Daha önce belirttiğim gibi güvenli havayı sağlamak demek aynı zamanda güvenlik şartlarını sağlamak demek. Bu güvenlik şartlarından bir tanesi de hatta en önemlilerinden bir tanesi de dışarıya olan ışıma şiddetinin tespit edilmesi. Şu anda mühendis arkadaşım Harun Bey ile beraber aşağı yukarı 2 metredeki ışıma miktarına bakıyoruz ve bu 5 mikrowattın 5 mikrowatt bölü santimetre karenin altında bir ışıma. Dolayısıyla şu anda benim bulunduğum yer tamamıyla güvenli ama şunu genel bilgi olarak tekrar etmek gerekir. Ultraviyole ışığa asla çıplak gözle maruz kalmamak, çıplak tenle maruz kalmamak gerekir. Bunların belirlendiği ISO standartları 15858'e göre de 8 saatten daha uzun bir süre bu ışığa maruz kalmamak gerekir. Ancak bu uygulamada gördüğünüz üzere doğrudan klimanın içerisinde yapıldığından dışarıya herhangi bir sızma mümkün değildir ve bu böyle testler olmayan cihazların kullanılmaması gerekmektedir. Safe Air aynı zamanda güvenlidir.